Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Merve Boluğur'dan yepyeni görüntüler getirdim arkadaşlar. Merve Boluğur'un fotoğraf paylaşarak aşkını ilan ettiği yeni kumralı aranjörü Mert Aydın çıktı ve Mert Aydın'la birlikte ikisini altın seçerken muhteşem görüntüler geldi arkadaşlar. Sizler için Merve Boluğur ve sevgilisi Mert Aydın'dan yepyeni görüntüleri sizlerle paylaşıyorum. Merve Boluğur'un Mert Aydın'la birlikte gazetecilere yakalandığı fotoğrafları sizler için bir araya topladım. Eğer sizler de Merve Boluğur ve Mert Aydın'dan yepyeni kareleri görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Sizler için yepyeni görüntüler getirmeye devam edeceğim. Hoşçakalın.